Bak, bunlar bana yalan söylüyorlar Kerami. Taşınıyor bunlar, gidiyor buradan.
Canım gitsinler, ne var bunda ya? Antarktika'ya mı gidiyorlar?
Hiçbir yere gidemezler Kerami. Burada rahatları yerinde. Altlı üstlü oturuyoruz işte ne güzel. Oğluma dünya kira ödetecek o kız. Ne gerek var ha? Bir tutturmuş taşınacağım, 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 taşınacağım. Ne varsa o yeni evde.
Sen yoksun Arife, sen yoksun. Yetmez mi?
Ayol benim zararımdan çok yararım var onlara. Bunu en iyi sen bilirsin. Hatırlatırım.
Arife, bırak taşınsınlar ya. Kiraya veririz evi. Kira parasıyla da bütün dünyayı gezeriz. Fena mı?
Ayol sen daha markete gidemiyorsun. Ne gezmesi? Hem ben çocuklarımı bırakıp hiçbir yere gitmem. Ne güzel şurada atlı üstte oturuyorduk. Nereden çıktı bu? Of!
Zırt pırt ikide bir insanların evine girip rahatsız ediyorsun insanları.
Ay keyfimden gidiyorum sanki. Yemek götürüyorum ayol. Biz burada ne yiyorsak onlar da yukarıda onu yiyorlar. Yemek yapma derdinden kurtarıyorum gelin hanıma.
Yani sen de illa yaptığın yemekleri onlar da yesin istiyorsun.
Ah! Çünkü ben daha güzel yemek yapıyorum Kerami. Çocuklar onun yaptığı yemekleri yiyemiyorlar. Mehmet Ali de öyle. Temizlik desen ondan da bir haberi yok. Buraya gelen kızı ona da gönderiyorum. Daha ne yapayım?
Tabii kızı ikide bir sıkıştırıp ağzından laf almaya çalışıyorsun. Sanki Aslı bunların hiç farkında değil.
Aa, Allah kuru iftiradan saklasın. Ayol sizin içiniz fesat, içiniz. Duyan da beni bir şey yapıyorum zannedecek. Sevgiden ben laf almıyorum. Arada bir çocukla oturup sohbet ediyorum. Hepsi o kadar. Bu Deniz niye gelmiş kızım? Çok mu özlemiş bizi?
Küpesini düşürmüş anneciğim. Evi toparlarken buldum. Aradım sonra. Yakınlardaymış, uğradı.
Resmen bir daha gelmek için bahane bu. Küpesini düşürmüşmüş. Bak, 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 bak. Biz de yedik.
Yani anneciğim kız niye durup dururken böyle bir şey yapsın ki?
Evladım bizim aileye girmek isteyen her kadının numarasıdır bu. Biz bunlara alışkınız. Neyse hadi. Dur ben de yardım edeyim de toparlanalım bir an önce. Hadi kızım. Ne yapıyoruz şimdi?
Yani gerçekten biri bana biz taşınırken sizin bana yardım edeceğinizi söylese hayatta inanmazdım.
Hayat sürprizlerle dolu Aslı'cığım. Yani her şeye inanmamak lazım evladım. Hadi az laf çok iş. Hadi kızım. Hadi evladım.
Şimdi ne yapıyoruz anne? Ben anlatayım. Ben ufak tefek bir sürü bir şeyleri toparladım.
Hı.
Tamam mı? Ama çok fazla çerçöp çıktı tabii. Onları atacağım. Yani birçoğunu yeni eve götürmeyeceğim.
Bence de. Götürme tabii evladım. Hepsi ıvır zıvır çöp. Hatta diyorum ki sen yeni eve baştan aşağı yeni mobilyalar aldırt Mehmet Ali'ye.
Anneciğim iyi misin?
Aa, gayet iyiyim. Neden?
Yani senin bana şu anda hani oğluma masraf yaptırma falan demen gerekmiyor muydu?
Aa, bak şu anda benim kalbimi kırıyorsun Aslı. Ben sana ne zaman böyle bir şey söyledim evladım? Sen çalışan bir kadınsın. Senin Mehmet Ali'ye mi ihtiyacın var Allah aşkına?
Gerçekten duyduklarıma inanamıyorum.
Ne var o kutuda?
Bu kutuda anneciğim Mehmet Ali'nin ıvır zıvırları var. Yani böyle bir sürü bir şey toplamış. Gelsin soracağım.
Ne soracaksın evladım? At gitsin Allah aşkına. Senin için gereksiz olan gereksizdir zaten.
Yok anneciğim öyle olur mu? Bak yıllığını saklamış mesela. Belki istemez atmamı.
Sen gene de at. İçinden atmak geliyorsa at çocuğum, at gitsin. Hı. Burada ne var?
Anne bir şey söyleyeceğim. Şu Mehmet Ali'nin yıllığını açıp bir okuyalım mı? Hayır bir bakalım yani arkadaşları neler demiş Mehmet Ali için.
Aa, ama kızım yani bu tabaklar evladım böyle olmaz yani. Bak çok kötü sarmışsın bunları. Bu ne böyle kırılır evladım.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Sen getir bakayım şuradan doğru dürüst. Bu yok mu başka gazetelerin? Onları beraber saralım. Böyle olmaz çocuğum.
Anneciğim ben sardım ya zaten işte bunları.
İyi saramamışsın evladım. Ne kadar gazete getir şunları. Bir daha sarmamız lazım en başta.
Gayet iyi sardım. Anneciğim iki kere iş yapmayalım şimdi, ne gerek var?
Yapalım, yapalım. Koyun da oraya, elimize mi yapışacak?
Tamam. Tamam bir daha saralım anne, bir daha saralım.
Bu ne bu?